Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Levent balık tutuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Kardeşim Mert'i çok seviyordum ama bazen beni kızdırıyor. Bir gün babamla balık tutmaya gidecek, birlikte vakit geçirecektik. Adeta büyük oğul günü yapacaktık. Babamla oltamızı alırken Mert yanımıza geldi. Ben de balık, ben de balık dedi. Babam önce kabul etmedi. Fakat ağlamaya başlayınca dayanamadı, ikna oldu. Tamam Mert, ağlama dedim baba. Dedi baba. Babam, sen de bizimle gelebilirsin, yaşasın dedim. Mert çok mutlu görünüyordu ama ben kızgındım. Ama hep birlikte gidecektik. Baba, baba dedim. Babam ikimizin de başına okuşada hazırlanmamızı söyledi. Eşyalarımızı arabamıza koyduk. Düştük yola, çok heyecanlıydım. En büyük balığı ben tutacaktım babam dedim. Mert bana kızdı. Kardeşim Mert bana kızdı. Ben büyük tut, ben büyük tut, ben hav balık, hav balık tut. Mert hav balık dediği köpek balığıydı. Kardeşimin köpek balığı tutacaktıymış. O zaman ben de balina tutacağım dedim. Yol boyunca Mert'le yarıştık. Babam da bize güldü. Çok güzel bir kenar, göl kenarına vardık. Biz Mert'le göl kenarından oyun oynarken babam bir olta takımı hazırlamıştı. Babam bir süre sonra bizi yanına çağırdı. Çocuklar, gölde köpek balığı da balina da olmaz. Burada yalnızca küçük balıklar olur. Mert'e baktım, o zaman ben daha çok balık tutacağım dedim. Mert de ben de ben de dedi.
Mert'le hem oynadık hem de yarıştık. Babam gün boyu süren bu yarışmamıza güldü. Ben Mert'ten daha fazla balık yakalamıştım. Mert geride kalmış öfkelenmişti. Kendi kendine söylenip durdu. Hadi balık, hadi balık gel artık. Mert oltayı sürekli sallayıp durdu. Tam o sırada çok ilginç bir şey oldu. Oltayla birlikte Mert de suya düştü. Oltamı elimden bırakıp Mert'in yanına koştum. Kardeşimi kurtarmalıydım. Su çok derin değildi. Mert'i kolundan tutup sudan çıkardım. Babam da yardım etti. Çok eğlenmiştik ama Mert iyiydi. Üçümüz de bu olaya güldük. Galiba Levent kazandı yarışı dedi. Oldukça büyük bir balık yakaladı Mert balığını. Babamın bu sözlerine Mert kahkahayla güldü. Eve dönene kadar aynı şeyi söyledi. Ben balık, ben balık. Yarış yarış yapmayı bıraktık. Eve dönmeden önce tuttuğumuz balıkları suya bıraktık. Onlar da bizim gibi annemizi özlemiş olabilirdi. Hem birlikte dönüş yoluna geçtik. Hem olmak, evde olmak çok güzeldi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.